Zeyno kendine geliyor ağam.
Zeyno? Zeyno emin ellerdesin Zeyno. Merak etme Zeyno. Emin ellerdesin, her şey geçti. Kurtardık seni.
Kurtardınız mı? Yok ya.
He ya, ağam kurtardı ya seni.
Aç şunu.
Zeyno sakin ol.
Sizden kurtuluş yok mu ha? Sizden kurtuluş yok mu? Sizin gibi yılanlardan kurtuluş yok mu ha? Önce çıngıraklısından kurtulduk. Günlerce eziyet çektirdi bize. Şimdi de en zehirlisi çıktı karşıma. Sizin oyununuz hep böyle mi ha? Hep böyle kalleşçe mi ha? Söylesene. Sırayla mı emiyorsunuz kanımı?
Niye böyle yapıyorsun Zeyno? Biz seni kurtarmaya geldik.
Bir de kurtarmaya geldik diyor. Duydunuz mu? Kurtarmaya geldik diyor ya.
Biz ağamla beraberiz.
Beni bu çukura, bu ateşe sen attın Erkan. Şimdi ne yüzle beni kurtarmaya geldiğini söylüyorsun? Ne yüzle beni kurtarmaya çalışıyorsun?
Hadi in o zaman. Hadi insene. Madem sen hala beni yılan biliyorsun. Madem bu işe sırf sevdan için. Sen beni yeniden sev. Bana inan diye girdiğime inanmıyorsun. Bundan gayrı ne gözdeki yaş, ne sözdeki yemin, ne de şu kalbimdeki ateş seni inandırabilir.
Sen o kalbindeki ateşe hiç bakma Erkan. Benim içimdeki ateş seni de beni de yakmaya yeter.
Hadi in! İnsene! İn!
Açsana.
Ağam, ağam gidiyor Zeyno.
Beni kurtarmaya gelmiş yılanın soyu. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yöne gideceğim? Ne yapacağım? Uf. Sanki ben kendi yönümü bulamam. Madem ben keçi Zeyno'yum, istesem ben buradan Ay'a bile giderim tek başıma. Yine de bir araba geçse hiç fena olmaz. Şu başıma gelenlere bak. Neredesin be Memoli? Hani her düştüğümde beni tutacaktın? Hani? Han. Allah'ım şu başıma gelenlere bak ya. Allah'ım şu halime bak ya. Ha, ha, dur, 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 dur sana. Dur, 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 dur sana ya. Dur sana ya. Aman ya. Ya şu başıma gelenlere bak ya.
Ya ağam, orada bir başına koyduk Zeyno'yu. İyi mi ettik sence ha?
Kurda kuşa yem olmasın ha.
Vazgeçmedi bir türlü. İnatçı yılan. Seviyormuş. Kurtarmışmış. Bundan sonra yılanlardan uzak duracağım. Onlar da benden uzak dursunlar. Ne yılanın sözünde kanacağım ne de bir başkasının. Bundan sonra yılanlardan uzak duracağım. Seviyormuş. Kurtarmışmış. Seviyormuş. Bu Memoli de başka zaman olsa koşar gelirdi. Aman. Ama o da unuttu beni herhal. Yok, o unutmaz beni. Ölse de unutmaz. Şimdi çıkar gelir. Gözü görmese de yüreği görür bu mendili. Şimdi çıkar gelir. Biliyorum. Sen o yılanlardan değilsen. Hatta belki sen o yılanlardan bile daha bir iyi bir yılansın. Ben zaten lafın gelişi onlara yılan diyorum. Seni de anlıyorum tabii. Onlara yılan deyince bu sana hakaret gibi geliyordur ama inan bana onlar senden daha yılanlar. Senden daha zehirliler. Sen şimdi beni bırakacaksın değil mi? Ha? Hadi, hadi bırak gideyim yoluma. Hadi. Biliyorum bari dedem yılanı gördü mü kıpraşmayacaksın dediydi ama. Ya. Aa yandım. O kadar rica ettik ya. Tüh sana. Sen de en az onlar kadar yılanmışsın demek. Ay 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 ne geldi başıma ya? Of. Oh. Oh.
Kurtarın beni, yok mu kimse? Kızacaksan kendine kız, kendine kız, çok acıyor. Ay, yine kandın yılana. Yardım eden yok mu? Yardım eden yok mu? Ay. Ne oluyor bana ya?
Zeyno! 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 Kurban! Zeyno koşun!
Geldi.
Ne oldu ağam?
Koşun!
Ne oldu ağam?
Ağam yalnız başına bırakma dedim sana. Yolun ortasında bıraktın kızcağızı. Canım Zeyno.
Ulan sırası mı şimdi?
Gördün mü yılanı Zeyno?
Yılan mı soktu?
Evet yılan.
Tut. Ha.
Yardım edin kaldıralım.
Ha. Allah Allah, aldım silah. Tamam tamam. Koş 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 koş. Hadi. Aman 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 aman. Başına dikkat et abi. Yavaş yavaş.
Yardım edeyim mi ağam?
Yavaş yavaş.
Hop dur bakalım kardeş, nereye gidiyorsun?
Görmüyor musun? Hastamız var. Çekil.
Hastanız varsa hastaneye gidin kardeşim.
Bana bak! Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun galiba. Çekil dedim mi çekil. Vaktim yok.
Sen ağam tanımıyor musun lan?
Ağanı mı?
He? Allah Allah.
Kurban nerede kaldın?
Geldim ağam, geldim.
Ateş çok mu?
Çok. Ama merak etmeyin. Sabaha bir şey kalmaz. Zehri emer atarsın. Ama hep biraz kalır. Karışır kana. Böyle de ateş gibi yakar gece boyu. Hadi. Hadi siz gidin yatın yan odaya.
Olmaz ağam.
Ben Zeyno'nun başında dururum. E hadi oğlum, hadi.
Yürü lan.
Zeyno. Zeyno.
Memoli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.